Ayasofya'yı bildiğinizi mi sanıyorsunuz? Ama şimdi duyacağınız bu beş ilginç bilgi sizi gerçekten şaşırtacak. Ayasofya tam dokuz yüz on altı yıl kilise, dört yüz seksen bir yıl cami ve seksen altı yıl müze olarak kullanıldı. Bu, onu sadece mimari olarak değil, aynı zamanda kültürel ve dini açıdan da eşsiz kılıyor. Her dönem kendi izini bırakmış ve bu da Ayasofya'yı yaşayan bir tarih kitabına dönüştürmüş. Kubbesi o kadar büyüktü ki, yapıldığı dönemde dünyanın sekizinci harikası olarak adlandırıldı. altıncı yüzyılda bu büyüklükte bir kubbenin yapılabilmesi, mühendislik açısından büyük bir başarıydı. Görenleri hayrete düşüren bu yapı, bugün hala mimarlar için ilham kaynağıdır. Ayasofya'nın içinde Vikinglere ait bir yazıt var. Evet, yanlış duymadınız. dokuzuncu yüzyılda Bizans'ı ziyaret eden Viking askerlerinden biri, Halfdan buradaydı anlamına gelen bir yazıyı Ayasofya'nın bir sütununa kazımış. Bu da buranın ne kadar uluslararası bir öneme sahip olduğunu gösteriyor. Mermerlerinin çoğu Mısır, Suriye ve Antik Yunan'dan getirildi. Ayasofya'nın içinde kullanılan taşlar sadece güzellik için değil, aynı zamanda gücü ve zenginliği göstermek için seçilmişti. Her taş farklı bir bölgenin tarihini ve zanaatkarlığını yansıtıyor. Zemindeki dilek taşı, yüzyıllardır insanlar tarafından dilek tutmak için kullanılıyor. Ziyaretçiler parmaklarını taşın içindeki delikten geçirerek saat yönünde çeviriyor ve dilek tutuyor. Yüzyıllardır süregelen bu gelenek, Ayasofya'nın manevi atmosferini daha da özel kılıyor. Ayasofya hakkında bu bilgileri ilginç bulduysan, sayfamızı takip etmeyi unutma. Yorumlara seni en çok şaşırtan bilgiyi yaz ve tarihi birlikte keşfetmeye devam edelim.